Kurt ile Kuzu ve Dostluk Deresi ormanın hemen kıyısında çiçeklerle dolu yemyeşil bir çayır vardı. Bu çayırın ortasından şırıl şırıl akan pırıl pırıl bir dere geçerdi. Hayvanlar buraya Dostluk Deresi derdi çünkü herkes burada birbirine saygı gösterir, sırayla su içerdi. Bir sabah sevimli mi sevimli bir kuzu annesinin izniyle tek başına derenin kenarına geldi. Gün boyu oynamış, şimdi susamıştı. Dereden su içmeye eğildiği sırada bir ses duydu. "Ne cesaretle buraya geldin küçük kuzu?" diye hırladı bir kurt. Suyun yukarısında duran, kocaman, gri tüylü, sivri dişli bir kurt, gözlerini kısarak kuzuyu izliyordu. Kuzu korkudan titredi ama kibarca cevap verdi. "Ben sadece su içiyorum. Sizi rahatsız etmek istemem." Kurt dişlerini göstererek yaklaştı. "Sen benim suyumu bulandırıyorsun," diye bağırdı. Kuzu etrafına baktı, dere tertemiz akıyordu. Üstelik suyun aşağı kısmındaydı. "Ama efendim," dedi nazikçe, "ben sizden aşağıda duruyorum. Suyu nasıl bulandırabilirim?" Kurt bir an durdu. Sonra başka bir bahane buldu. "Geçen yıl burada bana kötü sözler söyledin. Bunu unutmadım." Kuzu şaşkınlıkla başını salladı. "Geçen yıl daha doğmamıştım bile," dedi. "Sanırım beni başka biriyle karıştırıyorsunuz." Kurt sinirlendi. Çünkü söylediği her şeyin yanlış olduğunu biliyordu. Ama yine de bahane arıyordu. Tam o sırada derenin yanından yaşlı bir kaplumbağa geçti. Kaplumbağa her şeyi duymuştu. Sakin ve bilgece yaklaştı. "Kurt kardeş, senin asıl derdin su değil, değil mi?" Kurt başını eğdi, utanmış gibiydi. "Evet, haklısın. Karnım aç ve bu kuzuyu yemek istedim ama bir sebep uydurmaya çalıştım." Kuzu korkuyla geri çekildi ama kaplumbağa konuşmaya devam etti. "Ormanda güçlü olmak, zayıfı ezmek demek değildir. Asıl güç, başkasına zarar vermeden de yolunu bulabilmektir." Kurt, kaplumbağanın sözlerini düşünmeye başladı. O güne kadar hep güçlü olduğunu kanıtlamak için tehdit etmişti. Ama bu sefer içinden bir ses farklı bir şey denemesini söyledi. "Özür dilerim," dedi kuzudan. "Yanlış yaptım. Belki birlikte yiyecek bir şeyler bulabiliriz." Kuzu ilk başta biraz çekinse de kurdun sesindeki samimiyeti fark etti. "Olur," dedi. "Beraber ormanın diğer tarafında otlar ve meyveler bulabiliriz. Annem sık sık oraya gider." Kaplumbağa gülümsedi dereyi geçerken. "İşte dostluk deresi böyle bir yerdir," dedi. "Burada yürekler yumuşar, düşmanlıklar arkadaşlığa dönüşür." Kurt ve kuzu birlikte yürümeye başladılar. Yolda birbirlerine hikayeler anlattılar. Birlikte güldüler. Kurt, av olmadan da mutlu olabileceğini, paylaşmanın da karın doyurabileceğini öğrendi. Ve ormanda o günden sonra anlatılan yeni bir hikaye vardı. Kurtla kuzu bir gün dostluk deresinde tanıştı ve gerçek dostluğun tarifini birlikte yazdılar.